Merhabalar herkese. Champions Chess Tour'un 7. turnuvası olan Julius Baer Generation Cup'ta 3. günün sonuna geldik. Ben de hemen 3. günden bir oyunla sizlerle birlikte olmak istedim. Beyaz taşlarda Magnus Carlsen var. Siyah taşlarda Jan Krzysztof Duda var. Bakalım bu karşılaşmada neler yaşanmış. Carlsen'in C4'ü ile İngiliz açılışıyla başlıyoruz. E6'nın ardından at C3, D5'in ardından D4 geliyor ve at F6'dan sonra aslında bir anda kabul edilmemiş vezir gambitine evriliyor oyun. C çarpı D5, at çarpı D5'ten sonra E4 ile merkezi ele geçiriyor Carlsen. At çarpı C3, B çarpı C3'ten sonra hemen C5 ile beraber D4'e baskısını yapmış siyahlar. Kale B1, kaleyi yarı açık bir hatta koymuş oldu Carlsen. C D4, C D4 ve at C6 ile yine o D4 baskısı geldi. At F3'te savunulunca bu D4, fil B4'te şah çekti burada Duda. Fil D2, fil çarpı D2, vezir çarpı D2'den sonra kısa rokunu attı Duda. Gelişimini tamamlamış gibi gözüküyor. Tabii ki C8'deki fil, daha doğrusu vezir kanadı hariç şah kanadı gelişimini tamamladı diyebiliriz. Fil B5 ile beraber şimdi bu gelişimi biraz daha sekteye uğratmak istedi. Çünkü B6 süremiyorsunuz. C6 boşta kalıyor. Fil B7 oynayamayacaksınız bir süre. At E7 ile karşılık veriyor buna Duda. Artık B6 fil B7'ler için hazır gözüküyor konum. Kısa rok attı Carlsen'de. B6'nın ardından A4 ve fil B7'den sonra E4 istenince kale E1 ile Carlsen orayı savundu. Tabii ki tahtaya baktığımız zaman ya beyazların merkezde E4, D4 piyonları var. B5'e fili yerleştirdi. Gayet güzel gözüküyor ama siyahlar neden bu açılışı tercih etti? Siyahlar da aslında o merkez piyonlarını sürekli baskı yapacak ve onları bir yerlerde sürmeye zorlayabilir ve ardından kazanmış olduğu orada merkez karelerini çok daha verimli bir şekilde kullanabilir. Vezir D6 ile vezirini geliştirmiş Duda ve at E5 hamlesi geliyor. Burada beyazların enteresan bir fikri var. Carlsen tarafından ya kaçtı ya da beğenilmedi. D5 hamlesi oynanabiliyor Carlsen tarafından ve eğer D5 oynandıktan sonra E çarpı D5 alınırsa işte yani D5'i geri alsak bir şey sağlamayacak bize. O yüzden E5 oynanabiliyor ve şimdi vezire bir yer bulunması lazım ki piyonun ve filin hakim olduğu karelere bakalım. Vezir bir yere kaçtıktan sonra C7'ye de kaçmak istemiyorum. Açık at kale C1 gibi şeyler oynanabilir. Vezir D8'e dönünce de at D4 ile beraber aslında beyazın çok daha iyi konumlandığını, E6 fikirleri olduğuna bakmamız lazım. Ama Carlsen burada at E5 ile beraber ben diyor atı merkeze oturttum. Ne yapacaksın? At E5 hamlesine kale F D8'de karşılık verilince kale BD1 geliyor Carlsen'den, tabii ki D4 istendi. D4 tutuldu. Kale AC8'de diğer kalesini de geliştirmiş oldu açık hatta şimdi Duda ve Carlsen'den H4 geliyor. Yani tahtada alan olarak hakim beyazlar ama ne yapacak, nasıl bir teknik sergileyecek onu görmüş olacağız. İşte burada Duda F6 ile beraber bu E5'teki atı ben istemiyorum burada diyor. O at C4'e dönüp veziri isteyince vezir C7'ye oynamış Duda ve şimdi kale C1 dikkat edilmesi lazım. Açarak veziri istekler. Açarak vezir istekleri biraz sıkıntı yaşatabilir. Bu yüzden vezir B8'e dönmüş Duda ve bu vezir B8'den sonra Carlsen Normalde yapmaması gereken ama biraz da düşünerek bir tercihte bulunuyor ve E5 sürüyor. Şimdi bu merkez piyonları bize alan hakimiyeti sağlıyordu ve biz bunları sürmüyorduk. Neden? Çünkü bir taraftan filin çaprazı açılıyor. Diğer taraftan bu karelerin D5 ve F5 karelerinin hakimiyetini biz rakibe vermiş oluyoruz. Kontrolünü rakibe vermiş oluyoruz ve bu kareler artık kullanılabiliyor. Carlsen ne kazanıyor? Carlsen atını D6'ya yerleştirmek istiyor ve o at D6'da tabii ki çok kuvvetli bir at olacak. Fakat İşte burada siyahların hamlesi at F5 de gelebilir. At F5'ten sonra tahtaya baktığımızda şimdi D4 piyonu isteniyor ve açıkçası yani H4 de isteniyor tabii bir taraftan ama bu piyonu savunamıyorsunuz siz. D4 savunulamadığı için ne yapacağız? Yani at D6 da bir çare değil çünkü at D6 oynadığın zaman bu sefer D6'dan piyon kaybetmiş olacağız. Bu yüzden Carlsen belki de yani bu E5 hamlesiyle beraber bu fikirleri birazcık yanlış değerlendirmiş olabilir. Siyahlar burada yani belki eşitliği, belki üstünlüğü sağlıyor olabilirdi. Fakat E5'ten sonra Duda şunu diyor. Tamam, bu adam at C4'e geldi, veziri istedi falan, açarak istekler vardı ama şimdi B5'teki file bir bakmanızı istiyorum. Çünkü Duda diyor ki bu B5'teki fil geri dönemiyor, ileri de gidemiyor. O zaman A6 ver diyor B5'teki fili ve basit bir şekilde oyunu kazanıyorum diyor Duda. Çünkü dünya şampiyonunun fili düşmüş durumda. İşte burada E çarpı F6 ile devam ediyor Carlsen ve diyor ki bütün bunlar plan dahilindeydi. Eğer sen A çarpı B5 alırsan şimdi F çarpı E7 hamlesi gelecek. Kale isteniyor. Gidip C4'ü almayacağız. Kale E8 oynandığı zamansa A çarpı B5'ten sonra gerçekten güzel bir konum beyazları bekliyor olacak. Kale çarpı E7 de alalım. E7'deki piyon öyle çıban gibi durmasın. Şimdi tahtaya baktığımız zaman yani beyazların taşları tabii ki daha iyi yerlerde ve alan olarak hakimler. At için yani şöyle söyleyeyim, bir vezir G5, bir at E5, beyazlar burada rüya gibi bir konumun sahibi açıkçası. Bu yüzden hiç buraya girmek istemezdi herhalde Jan Krzysztof Duda ve G çarpı F6 ile devam etmiş bu yüzden. Yalnız şah kanadında biraz sıkıntılar var. Hala fil istekte. Carlsen ne yapacak? Carlsen şunu diyor. Sen fili istiyorsun ama ben daha değerli bir şey isteyeyim. Vezir E2. Piyon. Hayır, tabii ki piyon değil. Olay burada A çarpı B5 alındıktan sonra vezir çarpı E6 ve hem E7 istekleri hem şah çekişleri. Şahı yani F8'e G7'ye oynamak istemiyorum açıkçası şah çekerek geldiği için. Gelin H8'e oynayalım. Buna da vezir çarpı F6 şah var. Şahın kaçabileceği tek yer var ve kale çarpı E7'den sonra artık gördüğünüz gibi vezir G7 matları çözümsüz ve yapacak hiçbir şey yok. Burada Duda mat olurdu. Bu kadar taş var ama hiç kimse şah kanadına doğru bakamıyor. Bu yüzden Duda Aslında demiş ki benim E6'yı savunmam lazım bir şekilde veyahut bu şahı bu tempolardan kaçırmam lazım. Hamlelerden bir tanesi fil D5, yani bilgisayarın ilk önerisi fil D5 burada ama fil D5'e sıkıntı şu ki fil çarpı A6'yı bırakıyorsun ve yani piyonu bedavaya bıraktık <laughs> anladım diyelim de bu fil şimdi çok daha kuvvetli bir fil haline geliyor. Bu yüzden Duda bunu da istememiş ve burada şah 8'de vezir E6 tehditlerinden kaçmayı tercih etmiş. Şah çekişleri en azından olmasın demiş. Vezir çarpı E6 alıyor Carlsen ve vezir çarpı E6'dan sonra artık biraz önce baktığımız vezir F6'ları tutulması lazım. O tutulma at D5 ile beraber geliyor. At D5'ten güzel bir kareye yerleşti. F6'daki piyonu savunuyor ama artık Carlsen için şunun zamanı. Yani bizim bir fil vardı. Mat edemiyorsak o fili kaçmamız lazım artık. Fil nereye kaçabilir? Fil D7 karesine kaçabiliyor ve C8'deki kaleye bakıyor. Kale C7 oynanınca da burada Carlsen'in hamlesi yine mükemmel ve yani bir Carlsen hamlesi diyeceğim ama inanılmaz bir hamle. At E5. At E5'ten sonra tahta tabii yangın yeri. Bir taraftan yani bu boşta bir taraftan D7'yi tutmuş olduk ama yani C1'deki kale ile C7'deki kale de birbirine bakıyor. Biz en iyisi en basitinden şöyle yapalım. Alalım bunu. Ne oluyor? F çarpı E5'ten sonra vezir E5, ver şahı, ver C7'deki kaleyi. Tabii C7'deki kale savunmalı ama şah G8'den sonra kale çarpı C7, vezir çarpı C7 ve işte beyazların şu taşları nasıl konum dışına ittiğini ve mat ettiğini gelin hızlı bir şekilde görelim. Fil E6, şah yapabilecek pek hamle yok. Vezir F7 kapatmayacağım. Şah F8, vezir H8'e giriyor. Şahın kaçabileceği tek yerdi burası. Fil G4 açarak şah ve şah D6'ya gittikten sonra vezir E5, araya da bir taş koyamıyorsun. Şahın kaçabileceği yine tek yer var ve şah C6'dan sonra bu kez de kale C1 şah çekiliyor ve artık şahın kaçacağı bir yer yok. Bir tane bir at C3 ve kale C3 ile beraber matı görüyorsunuz. Gerçekten beyazların nasıl bir konumu olduğunu anlatan bir varyant herhalde. Carlsen'in bu at E5'i inanılmaz bir hamle. Gerçekten hayran olunacak bir hamle. Burada dirençli bir savunma geliyor diyebiliriz Duda'dan, en azından en dirençlisi. Kale çarpı C1 alıyor. Kale çarpı C1'den sonra kale çarpı E1 istekleri var ama Carlsen artık tahtanın hakimi ve o şah çok yalnız. At F7, ver şahı ver kaleyi. Mesele tabii ki kale değil, şah G7 kaçıldıktan sonra burada önce bir kale çarpı C1 alıyor ve tahtaya baktığımız zaman materyaller eşitlendi ama yani şu taşlarla tahmin edersiniz ki şu taşlar hiçbir zaman aynı olmayacak. Kale C1'den sonra buradaki mat hücumları, mat istekleri, o şahın durumu çok acı verici. Vezir F4 ile beraber Duda diyor ki benim vezirim hem savunmaya gelsin, biraz oyuna katkısı olsun artık, hem de C1'deki kaleyi istesin diyor. C1'deki kale E1'e gitti basit bir şekilde ve şimdi Duda'nın tercihi kale G8, artık boştaki kalemizi de kaçalım değil mi? Kale G8'den sonra İş karışabilir. Yani Duda, Carlsen işte çok iyiydi falan ama bir vezir F4, bir kale G8 dikkat etmek lazım. Çünkü bir taraftan filin buradan G2'ye bakışları var. Kalenin G2'ye bakışları var. Vezir de F4'e geldi. Artık mat hücumları için her an her şeyi yapabilir bir siyah var. Yani beyazın doğru oynaması lazım. Neyse ki beyazlarda oynayan oyuncu biraz iyi ve doğru oynayan bir isim. At D6. At D6'dan sonra bir taraftan vezir F7'lere bakılıyor ama diğer taraftan da at B7 istekleri var. Ne yapacak burada Duda? Duda basit bir şekilde diyor ki ben filimi A8'e kaçıyorum. Mat olmuyorum. Yani vezir F7 falan tabii ki bir sürü kazanç hamlesi var artık beyazların. Ama burada Magnus Carlsen oyunun 31. hamlesinde rakibinin terk edeceği o hamleyi oynamış ve burada kale E4 hamlesini oynamış. Kale E4'ten sonra terk etmiş Duda ve Magnus Carlsen çok güzel bir oyun kazandı. Bunun üstüne bir de Boris Gelfand'ı yendi Carlsen ve turnuvanın 3. gününde lider olarak tamamladı. Tabii ki Hans Niemann'a iki hamlede terk ettikten sonra, yani bir maç eksik gibi değerlendiriyorum ben onu. Bir maç eksik bir durumdayken bile lider olması Carlsen'in hala ne kadar formda ve iyi bir oyuncu olduğunu tabii ki bize kanıtlıyor. Bu oyun zaten yani işte o at E5 hamlesi, hatta önceki E5 hamlesi yani bir kumar gibi bir hamle aslında baktığımızda, yani ters de tepebilir ama Carlsen o baskıyı rakibinin üstüne çok iyi kuruyor. Neden terk edildiğine bakacak olursak yani vezir C1 şah H2 tamam olabilir. Ne yapacağız buradan itibaren? Şimdi siyaha bir hamle bulmamız lazım çünkü kale de oyuna girdi. Şimdi kale veya vezir de G4'e gidecek. Ne yapabiliriz? Yani vezir H6 dönebiliriz belki. Vezir H6 döndüğümüz zaman at F5 ver veziri ver şahı olmuyor. Vezir F1 mesela hani zorlayalım G2'den belki matlar olur diyeceğim ama asıl biz mat oluyoruz gördüğünüz gibi. Vezir G4'ten şah çekiliyor. Ne yapacaksın? Nereye oynayacaksın? Eğer şah H8'e kaçarsan çok güzel bir, hatta şunları da göstereyim. At F7 çok güzel bir mat var. Eğer şah H6'yı oynarsan burada da yine çok güzel bir at F7 mat var. Veya şah F8'e oynadığımız zaman o zaman da kale E8 ile birlikte matın geldiğini görüyoruz. Başka bir şey yapmıştım. Onu da gösterelim de öyle bitirelim. At F4 oynadım. Veziri isteyerek geldim. O da hoşuma giden bir varyanttı. Vezir F7, şah H8'e giderse, şah H6'ya giderse zaten mat olduğunu biliyoruz at F5'ten. O yüzden şah H8'e giderse burada da vezir F6, kale G7 ve kale E8'de. Yani bir tahtaya dizip veya internette online bir tahtaya dizip oynamanızı tavsiye ederim. Beyazın çok çok güzel hücumları var. Çok çok güzel mat atakları var ve Carlsen tabii ki burada oyunu kale E4'ten sonra kazanmış durumda. Duda bu atakları görüp oyuna devam etmiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünün özet videosu buydu. Yarın saat 7'de biz yine canlı yayında olacağız. Sizleri de bekliyoruz. Çeyrek finalistleri belirleyeceğiz. Bir drama daha gelebilir. Carlsen Niemann çeyrek finalde eşleşir mi? Yarın bu sorunun cevabını öğrenmiş olacağız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.